Bir bilim adamı gözüyle eleştirilerini sıraladığında bazı temel noktalar vardı. Neyse şimdi Tuğrul'u gördüm. Gayet de iyi gördüm. <laughs> Son hazırlıklarımızı da tamamladıktan sonra
Bir problem var mı şu anda?
şu anda seni gayet iyi duyuyorum. Sevgili seyircilerimizin de.
Telefon sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor, gayet iyi. Gayet iyi geliyor.
Geliyor. Ya maalesef StreamYard'da bu tür bağlantılarda telefon geldiği <laughs> zaman böyle oluyor Melih. O yüzden şurada kalmıştık. Yani normalinde 500 milyon lira konsolide geliri, 1.6 milyar lirada net konsolide borcu bulunan bir firmanın, firma diyorum özür dilerim, bir kulübün 1.6 milyarın kulübün 1.6 milyar borcunu 500 milyon lira konsolide gelirine böldüğümüz zaman 3.20 gibi bir rakamla oranla karşı karşıya kalıyoruz.
Hı hı. Kulübün. Hı hı.
Bu 3.20'yi yüzde çarptığımız zaman %320 yapıyor. Hemen Futbol Federasyonu'nun bir takım harcama rasyoları vardır. O rasyo tablosundaki %320'nin karşılık geldiği %301'den %350'ye kadar arasındaki harcama oranlarını gösteren tablonun satırındaki karşı gelen rakam %45. Bu şu demek. Yani sen %320'lik bir eğer orana sahipsen bunun karşılığında gelirinin %45'ini harcayabilirsin diyor.
Rasyoya, evet.
Dolayısıyla 500 milyonun %45'i 225 milyon lira yapıyor. Bu diyor, bu birinci yönteme göre dikkate alınabilecek olan harcama tutarı bu bir. İkincisi, gelir gider farkı üzerinden hesaplama yapıyoruz.
Hı hı.
Buradaki net faaliyet geliri ile toplam faaliyet gideri arasındaki farkı da şöyle ortaya koyalım. Yine bu futbol kulübünün örneğin diyelim ki onu da hani rakam verelim. 600 milyon lira net faaliyet geliri olsun. 480 milyon lira da net faaliyet gideri olsun. Buradan da 120 milyon liralık bir harcama rakamı çıkıyor. Burada şimdi 225 milyon lira net konsolide borç bölü gelirden gelen bir rakam vardı.
Hı hı.
120 milyon lirada net faaliyet geliri eksi net faaliyet gideri arasındaki farktı. 225 milyon artı 120 milyon alıp ikiye böldüğümüz zaman ortalamasını aldığımızda bizim karşımıza çıkan rakam, yani burada toplam 172,5 milyon lira takım harcama limiti çıkmış oluyor. Yani formül bu. Çok basit ama aynı bu şekilde hesaplanıyor. Bunun alt kalemleri var. Tabii ki siz finansal tabloları gönderdiğiniz zaman bu net faaliyet gelirinin hesaplanması, faaliyet giderinin gelir ve giderlerinin hesaplanması, net konsolide borcun hesaplanması, onlar için biraz teknik yönü ama bunlar her yerde aynı yapılır.
Hı hı. <clears throat>
Yani sana bana göre değişmez. Bunlar finansın değişmezleri.
Değişmiyor.
Şimdi bu
Yani araya giriyorum hemen. Şunu soracağım sana.
Bu arada Canberk Ünlü Tuğrul Bey'e sorar mısınız? Yeni çıkan takımların 92 milyon limitine referans diyebilir miyiz demiş. Bunu bir köşede tutalım şimdi. Bu soruyu cevaplayacağız.
Tabii.
Ama şunu sormaya çalışacaktım ben de. Yani bütün bu rakamlar aslında kulüplerin kendi beyan, yani finansal beyanlarına dayanan rakamlar. Yani kulüpler kendi gerçeklerini, kendi bilançolarını, kendi finansal rakamlarını Futbol Federasyonu'na iletmekle ya da işte devletin mali sektörüne iletmekle zaten yükümlüler ve ilettikleri bu rakamlar sonrasında kulüpler için de aslında bu rakamlar bir sürpriz değil.
Aynen. Aynen.
Kulüpler bu oranları bunların neyle karşılaşabileceklerini de biliyorlar, değil mi?
Yok. Biliyorlar. Tabii ki. Yani burada aynen senin söylediğin gibi bugün Süper Lig'de işte 2020-21 sezonu 21 takımla oynanacak.
Hı hı.
Sadece 4 kulüp Borsa İstanbul'da işlem görüyor. Dolayısıyla onların her üçer aylık dönemler ve yıl sonları itibariyle kamu aydınlatma platformuna gönderdikleri finansal tabloları var. Bu tablolar içerisinde gelir tablosu içerisindeki gelir ve gider kalemleri, aynı zamanda bilançodaki yer alan alacaklar ve borçlardan da baktığımız zaman buradaki verileri siz formülde, Excel'de yerine koyduğunuz zaman bu zaten takım bazında bütün harcama limitleri çıkıyor. Yani formül ona buna göre değişmiyor. Ama burada sıkıntı şu, zaten benim sisteme getirdiğim en büyük eleştirilerin başında bir şeffaflık yok. Yani bugün kulüplerin veya kulüp yetkililerinin federasyona takım harcama limiti bazında itiraz etmelerinin gerekçeleri, yani bize az, bize tanımlanan takım harcama limiti az diyorlar. Oysa bütün takımlara hesaplanan bu takım harcama limitlerini federasyon bütün bu finansal verilerden hareketle belirliyor. O zaman o finansal verileri de kendi web sayfanıza koyarsınız.
Hı hı.
Her şey gün gibi ortadadır. Zaten oradan formüle koyduğunuzda takım harcama limiti çıkar ve dolayısıyla yani burada bir spekülasyonun da önü kesilmiş olur ve gereksiz yere de atmosfer yükselmemiş olur. Yani buradaki bu şeffaflık neden bir türlü sağlanamadı onu anlayamadım. Acaba bunu Kulüpler Birliği istemiyor. Yani kulüpler mi istemiyor acaba şeffaflığı? Yoksa federasyon mu bunu bildirmek istemiyor? Ama Kulüpler Birliği isterse federasyonun ben buna karşı çıkacağını sanmıyorum. Çünkü takım harcama limitlerinin az ya da çok belirlenmesi federasyonu çok fazla ilgilendirmez. Yani sonuçta senin de söylediğin gibi federasyona vermiş olduğun finansal veriler üzerinden bunlar hesaplandığı için dolayısıyla kulüplere tanımlanan harcama limiti var. Geçen seneye göre harcama limitleri tabii düşmüş vaziyette. Fenerbahçe özelinde baktığımız zaman da %21 daha geri geliş var. Buradaki bütün olay, ilk eleştirim benim, federasyonun bu şeffaflığı aynen İspanya'da olduğu gibi sağlaması ve bütün kulüplerin finansal tablolarını kendi web sayfasında yayınlaması gerekir. Bunları yaparken de şöyle bir şeyin argümanın arkasına saklanıyor genelde kulüpler.
Ve federasyon da buna ses çıkarmıyor.
Hı hı.
Bu bir ticari sır. Bakın bu ticari sır değildir. Eğer siz takımlara tek tek harcama limiti belirliyorsanız zaten finansal verilerden hareket ettiğiniz için bunları açıklamakla yükümlüsünüz. Yani şeffaflık bunu gerektirir. O nedenle burada bir ticari sır saklama vesaire filan bir şey yok. Zaten Süper Lig'de oynuyorlar. Dolayısıyla şeffaf olmak zorundalar. Federasyon ve Kulüpler Birliği'nin buna bir çözüm yolu bulması gerekir. Şimdi bu takım harcama limitleri ilişkili istersen birazcık da şöyle bir kısa söyle.
Geçmeden bir şey daha soracağım. Bir şey daha soracağım tam bu noktada. Şimdi takımların itiraz ettikleri bazı noktalar var. Görece olarak baktığında dört büyükler diyebileceğimiz büyüklerin yani gelirlerinin, gelir kalemlerinin daha fazla olduğu ve yani cari gelirlerinin de daha yüksek olduğu olan kulüplerin kendi aralarında bir mukayese söz konusu.
Evet.
Şimdi geçen sezon Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmesine rağmen bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edemeyecek Galatasaray'ın harcama limitiyle Fenerbahçe'nin harcama limiti, borçları ve gelirleri, gelir kalemleri birbirine benzer olmasına rağmen bu limitler arasında neden bu kadar misliyle farklılıklar oluyor? İzleyicilerimiz bu konuda hani hem çok soru soruyorlar hem de bunun neden olduğunu şu anda çok net bir şekilde kimse hani herhalde açıklamıyor. Bu konuda ne söyleyebiliriz?
Yani şimdi bir kere burada bütçe kavramı var. Bütçe kavramı şudur: gelir ve giderler toplamından ibarettir. Yani formülden de hareket edecek olursak toplam net konsolide borçluluğu yüksek olan kulüpler eğer geliri de belirli bir miktardaysa burada takım harcama limiti daha yüksek bir rakama ulaşıyorlar. Yani örnek verdim, 500 milyon lira geliriniz varken 1.6 milyar lira konsolide borcunuz varsa yani aslında sizin size ayrılacak olan takım harcama limiti daha yüksek çıkıyor. Bir. İkincisi tabii bu şöyle bir iddia şey var.
Hı hı.
Yani şunu da göz ardı etmememiz gerekiyor. Finansal tablolar Melih belirli bir dönemin sonunda oluşan rakamların sonucunda ortaya çıkan verilerdir.
Evet. Hı.
Yani projeksiyona bağlı gelirlerin yer aldığı tablolar değildir. Örneğin bilanço belirli bir andaki bir işletmenin veya spor kulübünün fotoğrafının çekilmesidir. O anda sahip oldukları varlıklarını, borçlarını ve öz kaynaklarını gösterir. Örneğin 31.12.2019 veya 20 itibariyle o kulübün sahip olmuş olduğu borçları, alacakları, varlıkları ve öz kaynaklarını gösterir. Gelir tablosu ise futbol kulüplerinin bir sezon itibariyle Mayıs'tan Haziran'a geçen süreç içerisinde bir sezon itibariyle bütün elde etmiş oldukları gelirlerini ve giderlerini ve bunların arasındaki farkı kar veya zarar olarak size anlatır. Şimdi Galatasaray'ın geçmiş yılda Şampiyonlar Ligi'nden elde etmiş olduğu gelirler olduğu için dolayısıyla Fenerbahçe ile kıyaslandığında arasında ciddi gelir farkı var. Bu gelir farkı